Kestane Ağacı. Zamanın birinde büyükçe bir orman varmış. Bu ormanda birçok ağaç yaşarmış. Muz, kiraz ve portakal ağacı gibi. Hepsi mis kokulu meyveler verirmiş. Tüm hayvanlar bu meyveleri iştahla yermiş. Bir gün bu ormana büyük bir fırtına gelmiş. Fırtına güçlüymüş. Ağaçlar sallanmış. Dallardaki kuş yuvaları yere düşmüş. Bazı dallar kırılmış, bazı ağaçlar ise devrilmiş. Fırtınayı duyan herkes yardıma koşmuş. Yıkılan kuş yuvalarını yapmışlar, kırılan dalları sarmışlar. Devrilen ağaçları ise filler hortumlarıyla geri kaldırıyormuş. Bu ormanda yaşayan küçük serçenin en sevdiği ağaç kestane ağacıymış. Fırtına bitince hemen kestane ağacının yanına uçmuş. Ağacın yere devrildiğini görmüş. Hemen yanında ormanın en bilgili fili oturuyormuş. Ona kızmış. Baksana, kestane ağacı yere devrilmiş. Hadi onu hortumunla ayağa kaldır, çabuk. Fil sevgi dolu gözlerle serçeye bakmış. Aa, küçük serçecik. Üzgünüm. Güçlüyüm. Evet. Ama onu kaldıramam. Çünkü o artık yaşamıyor. Tüm yaprakları dökülmüş bak. O artık kalkamaz. Serçe çok üzülmüş. Biraz ağlamış. Üzüntüyle sormuş. Şimdi ne olacak? Hep yerde mi kalacak? Fil hortumuna serçeyi uzatmış. Serçe onun hortumuna konmuş. Hayır, onu şu dağa götüreceğiz. Toprağa bırakacağız. Tüm devrilen ağaçlar oraya götürülür.
Hep orada mı kalacak? Ne yapacak ki orada? Diye sormuş serçe. Fil sakinlikle,
Bazı ağaçlar zamanla toprak olurlar. Bazıları da bir cennet bahçesine gider ve orada yaşarlar serçecik.
Serçe biraz düşünmüş ve üzüntü ile son sorusunu sormuş. Ben kestane ağacını bir daha göremeyecek miyim? Fil biraz düşünmüş ve
Başının üzerindeki minik gözlerinle artık göremeyeceksin. Ama serçelerin bir hayal gözü, bir de rüya gözü olur. Onlarla görebilirsin.
Serçe hemen hayal gözünü açmış ve kestane ağacının dalında oynadığı oyunları hayal etmiş. Onun kendisine anlattığı hikayeleri hatırlamış. Biraz rahatlamış. Tam giderken fil hortumuyla serçeye bir resim uzatmış. Bu kestane ağacının resmiymiş.
İstersen yastığının altına koy, İstersen
yuvana as. Özlediğinde resme bakıp hayal gözünle onu görebilirsin. Serçe resmi gagası ile almış, teşekkür etmiş. Kanat çırparak yeni ormana, sevdiklerinin yanına uçmuş.